Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Livik açacağız. Evet, şimdi maçımızı girelim. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Neyse maça girelim bakayım. Şuradan ayarları yapayım. Evet böyle. Şimdi arkadaşlar önceliğimiz moda atlayacağız. Modda da kaç kilo alabiliyorsak artık alacağız.
It is showtime. It is showtime.
İnşallah ee, çok yine çıkarız. Çıkmaksa, çıkmaksa da artık ne diyeyim. Tamamdır. Ay takımda Lamborghini olan var. Bu el inşallah win alırız. Win alırsa güzel bir maç olur. Hadi bakalım gerisine bakacağız. Harita yüklenmedi ya. Harita yüklense. Abi harita yüklenmiyor ya. Yüklen abi ya. Ya oğlum senin ben var ya. Abi ya bir yandan harita yüklenmiyor. Bir yandan oyun silah vermiyor ya. Şimdi şuraya atlayacağız. Oğlum bakalım. İnşallah oyun bir bot verir ya. Kili biz olsun ya. Oyun bot vermesi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar e, bu arada benim bu ilk videom olacak. Beğenirseniz size zahmet, teşekkürler. Yani inşallah beğeni çoğaltır ya. Eğer beğeni çoğaltırsa her sefer bir yer açarım. Adam mı var? Ses geliyor. Bot herhalde bu. Bot mu bu? Daha bir ses vardı.
Daha botmuş. Evet arkadaşlar. İlk videomda ilk killimi aldım. Hadi hayırlısı. Bu arada sizlere destek çıkmayı unutmayın. Destek çıkarsanız güzel olur. Hmm. Şu an alan dışı. Biraz sonra da alan gelecek. Ay, neyse artık gerisine bakarız. Takım da iyi herhalde. Takım da iyi. Yani inşallah güzel bir maç olur da win alırız. Abi ben mod takımı özlüyorum ya. Abi harita yüklenseydi var ya. Ama işte şansıma harita yüklenmedi. Bir de ben bunun e, şey P U B G Mobile TikTok'ta canlı yayın açıyordum. Oradan ban yedim ya. Oradan ban yemeseydim çok güzel olurdu ya. Buraya hiç fazla kişi gelmedi sanki ya. Bir etrafa bakayım. Fazla kişi gelmedi. Yok. Oyuncu yok burada ya. Neyse arkadaşlar. Ben şurayı bir uçayım. Şurada güzel bir lootlanayım. Buraya bir bakayım. Burada lootlanayım. Evet arkadaşlar, bu benim ilk videom. Destek çıkarsanız çok güzel olur ya. Yani bu kanalı büyütmeye çalışıyorum. Şimdi size e, TikTok hesabı vereceğim. Adam var. Adam sıkıyor. Adam oynayacağım şurada. Yani bu taklit yapabiliyor. Yani kimileri bu taklidi yapıyor yani. O yüzden dikkatli olmam gerekiyor. Evet, adam burada. Çatıda. Kendini gösterse güzel olur. Göster kendini. Çıkart o kafanı ya. Bomba mı atsam? Adamın nerede olduğunu bilmiyorum ki. Ee, acaba rush atsam mı ya? Neyse aa.
Oğlum adam bana mı sıkıyor? Bana böyle geliyor ya. Tamamdır. Bayır oji. Aa, zaten o adamlara indirdim. O herhalde şuradaki adamlara vurdu değil mi? Evet. Oradaki adamlara öldü mü? Sıkıyorlar bana. Gel. Bana sıkan şurada iler- ileride. Kafasını kırsa güzel olur. Dur şu ileridekini vurabilirsin. Aha gördüm. Dur işaret ettim. Adam nerede? En son şuradaydı. Şuradaydı adam. Nereye gitti? Adam gözükmüyor. Neyse şuradan lootlarına bir bakalım, belki güzellikleri vardır ya. Ee, lootları kötü ya. Dur. Şunu kullanayım. İlerideki adam bana çarpacağım ya. İlerideki adam var ya. Benim az önce sıktım. Bir. Bunu. Ya gel gel, canı yok, canı yok, canı yok, canı yok, canı yok. Canı yok, vur vur. Lan oğlum canı yoktu ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Abi canı yoktu ya, of ya. Uzi'nin mermisi çok hızlı bitiyor ya. Biri beni çağırır mı ya? Biri beni çağırsın. Abi bu Uzi var ya, nefret ettim artık abi, mermisi çok hızlı bitiyor ya, of ya. Bunlar ölmez inşallah. Ee, kral bizi çağırabilir misin ya?
Tamam.
Eyvallah.
Please recall me.
Hadi bakalım.
Nereden sıktı manyak ya?
Got it.
Göreceğiz. Abi ya Uzi'nin mermisi çok hızlı bitiyor ya. Bunu hiç sevmiyorum ya.
Allah'ın belası silah ya. Adamın bir yumrukluk canı vardı ya. Neyse şunları bir çağırsa. Biyoloji. Kim öldürdü lan onu? Bu A F K mı?
Please recall me.
Şunlara bir çağırsa var ya.
Help!
Aha bu da öldü. Bir tek şu kaldı. Bay Roger. Jory. Bu da ölürse eksi. Kademe beşi. Otorite on altı. Bari bu yemesin ya.
Please recall me. Help!
Bu iki numara sana ne yapıyor ya? Bu beyinsiz. Abi bu öldü. Yüzde yüz öldü bu ya. Yani şu an bu da ölecek. Bak ben ne dedim? Abi ya of ya, eksi dört yedik. Abi bu hepsi iki numara salak yüzünden ya. Vallahi hep iki numara salak yüzünden ya abi ya. Bomboş bekliyor ya abi. Arkanda adam var, hiç arkasında gözlemiyor ya. Abi ne kadar saçma ya. Allah'ım yarabbim. Çok saçma abi ya. Musa başlayayım herhalde ya Musa. Bari böyle güzel geçsin ya. Böyle güzel geçmezse var ya. Neyse ya sen güzel geçer bence ya. Takım güzel olursa abi bak. Takım nasıl bir takım biliyor musun? Adam korkuyor oynamaya ya. Adam korkuyor resmen. Ne arkasına bakıyor böyle. Olduğu yerde bile dimdik durmuş. Ya abi bir arkanı gözler insan ya. İnsan bir arkasına bakar ya. Bunlar da hiç yok anasını satayım ya. Yani bunlar da o... Ya öbürü çok saçmaydı ya.
İnşallah böyle bu elbini alırız da. Bu elbini alsak güzel olur. Aha vallahi uçak sahibi. Starı, uçak sahibi benim şu an.
I got the triple elimination medal. Awesome.
Şu an uçak sahibi benim. Hadi bu haritanın sahibi de olur ya hadi. Bizde bir gün gelirse iyi olur. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Silah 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 silah. Oğlum silah yok ha. Heh.
Help.
Şunu da bitir. Bitir onu, aferin.
Awesome.
Tamam. Şimdiden iki leşimizi aldık yani. İnşallah güzel de gider. on leşi çıkartırız. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben bu arada elli abone olursam, elli abone olursam canlı yayın açmayı düşünüyorum ya. Açsam gelir misiniz? Biri mi sıktı bana? Şu arkada biri var ya. Kim sıktı? Üst kata rush yapacağım. Ya Allah senin belanı versin ya. Of. Neyse neyse sıkıntı yok ya, bir şey olmaz. Zaten canlanmamız var ya. Şu an ben nereye atlayayım ya, onu düşünüyorum. Neyse bakarız ya. Ya şuraya bir gideyim ya.
Watch out.
Fazla adam olmayan yere gideceğim.
Help.
Evet arkadaşlar dediğim gibi inşallah elli abone olursa e, canlı yayın açacağım. İnşallah gelirsiniz diye düşünüyorum. Bu videoyu izliyorsanız bir like atın yani bir kanala abone olun. Canlı yayın açacak.
Marked a location.
Bak biliyor musun hayalim var ya, e, şey.
I need a weapon.
Ne demiştim? Hayalim şu an benim e, YouTuber olmak. Bunlar da sizin elinize. Yani size güveniyorum. Bu videoyu izleyen her kimse yani. Yani sadece bir abone olsun ya. Zaten ücretsiz abone olmak ya. Artık size kalmış bir şey.
Lan bu ellerde de fazla bir şey yok ya. Ee, şuraya bir bakalım.
Awesome.
Burada da fazla bir şey yok. Hı. Burada da hiç yok. Çantamda şu an boş ne var? Heh. Tamam. Ee, dört x kalsın. Belki lazım olur. Belki güzel bir silah buluruz.
Help!
Şu an ileride adam var. Ve bizim takımı vardı.
Watch out. Awesome.
Ee, T C Yaşar. Ay. Headshot yedi. Ölmesi lazım. Bir mermi. Sadece bir mermi ya. Şşş, dur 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 dur. Ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Allah'ım bu elde de eksi yemem inşallah ya. Lan lan lan. Üstten adam mı sıkıyor? Oğlum üstten adam var. Neyse arkadaşlar biz bir şu eve gidelim.
Watch out.
Aha adam var. Mermim bitti. Gel buraya, nereye kaçıyorsun kanki? Murat nereye kaçıyorsun Murat? Nereye kaçıyorsun kanki? Tamam, ee, şu an dört kişimiz var. Güzel güzel. Güzel ilerliyoruz. Yani bu elde bir alsak gidecek de. Bu T C Yaşar çok iyi oynuyor ya. Acaba bir alır mıyız bunun sayesinde?
Awesome.
Oğlum benim üstümde adam mı var? Üstümde adam var benim ya. Sıkamıyorum da. Abi en son iki kare mermi lazım ya. Aha burada varmış. Yani buradaki mermilerin hepsini alacağım. Gel. Ne oluyor?
Uzi yerine Thompson aldım. Thompson daha iyi ya. Bence bana göre Thompson daha iyi. Abi Uzi çok mermi hızlı bitiyor ya. Uzi'nin mermisi fazla hızlı bitiyor ya. Ben o yüzden e, Thompson aldım. Aha alan adam var. Adam var. Abi şu üst katta adam var ama giremiyorum ya. Çıkamıyorum daha doğrusu üst kata. Keşke bir şuradan böyle atlasa böyle S on iki falan böyle bir vursam. Of çok güzel olur. Neyse şuradan bir çıkalım ya. Alana gidelim. Adam var. Gördüm. Bitirdim şunu. Tamam bunu aldım. Adam neresi? Lan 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 öleceğim lan. Ya nasıl vuruyor? Aa arkada varmış ya. Bir artı verdi. <laughs> Abi arkada adam varmış ya. Ben diyorum buna ben nasıl vuruyor ya. Neyse ya güzel maçtı yani. Eğlendik, güzeldi. Evet arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Ee, o, yani burada kapatıyorum videoyu. Allah'a emanet olun, görüşürüz. Bay bay.